Keşfettik. Tarihi çarktan başladık. Şu anda dönmüyor. Altta su döndükçe ne yapıyor? Zamanında bu şehrin içme suyu ihtiyacını karşılayan tarihi çark. Şimdi biz alt bölümde alt bölümde ne kaldı? Bir değirmen kaldı. Yani değirmen derken sembolik bir değirmen. Bir cami bölümü kaldı. Tuvaletler de orada. Buralarda da var belki. Bir de yeni uçak bölümü kaldı. Şimdi oralara doğru gideceğiz. Cami bölümünün önüne girmeden direkt solumuza gösterelim artık. Akşam da oluyor. Bayağı da video çektik. Bu kadar kısa zamanda bu kadar çok video herhalde herkes çekmiyor. Çünkü bayağı bir koşturuyoruz, yürüyoruz, hareket ediyoruz. Zaten bugün yürüdüğümüz adım sayısı on bin adımı geçti. Yani bu on bin adımın neredeyse tamamını video çekmek için harcadık. Başka bir şey yapmadık. Motor veya bisiklet üzerindeydik. Sadece video çekerken rahatlıkla bir on bin adım yürümüş olacağız. Bu da herkesin yapacağı işler değil. Onun için bunun çekmesi var, telefonu tutması var, kamerayı tutması var, konuşması var. Onun için hızlı bir şekilde cami bölümüne girmeden belki dönüşte girersek gireriz. Ama akşam da oluyor. İbrahim Tatlıses bir klibinde güneş kaçıyor diye, güneş kaçıyor. <laughs> Güneşin batışını yakalamak istiyordu herhalde. Güneş kaçıyor, çabuk olun, acele edin gibi diyordu. Evet, şimdi tabii güneş. Biz güneşte işimiz yok ama güneşi çekmeyeceğiz. Burada güneşi batışını gören bir noktada değiliz. Ama güneş battıktan sonra da artık video çekimi biraz da gece moduna gireceğiz. Acele ediyoruz. Şimdi Kent Park'ın aşağı noktasına. Bakın gölet buraya kadar devam etti. Gölet, gölet havuzuydu. Millet Bahçesi'ne göre gördüğünüz gibi iki bin on üçte yapılmış, biraz daha eski. Orada daha yeniydi. Orada daha yeniydi. Ama burası daha çok ilgi gördü. Bir de alan var. Çok büyük alanı düzenlemiş insanlar. Bayağı bir fark var. Yani ben iki katından fazla insanın burada olduğunu gördüm Millet Bahçesi'ne göre. Burada da suni bir tepe. Sonradan doldurulmuş. Bahsettiğimiz değirmen burada.
Evet. Burası zamanında bu park yapılmadan önce Zirai Donatım Kurumu, Türkiye'nin ilk traktör fabrikası alanı. O taşındıktan sonra bu alana Kent Park olarak yapılmış. Yani bu benim bildiğim bu iki bin yılların, iki bin yılında ben Sakarya'ya geldim. üç dört sene sonra Kent Park'ı duymaya başlamıştık. iki bin beş gibi bir de bunu belki geç duyduk, onu da bilmiyorum ama Kent Park on beş yılı geçti. yüz altmış dönüm bir alanda. Şimdi geldik uçağa. Belpaş Belediye Anonim Şirketi Sakarya Büyükşehir Uçak Kıraathanesi ve Restoran. Evet, parçalar haline geldi. Monte edildi. Şu kırmızı renkte yeni boyanmış. Kırmızı, hatta yazı yazılırken kırmızıya boyanmış. Haziran ayının sonundaki benim videomda benim videomda o renk yoktu. Şu anda açık değil belki. Çünkü açık olması için ne olması lazım? Kapının açık olması lazım. Bir merdivenlerin aşağıya doğru inmesi lazım. Çünkü insanlar ne yapacaklar? Merdivenlerden çıkacaklar. İçeride restoran, kıraathane nasıl olur? İşte içerinin ışıklandırmasıyla alakalı olur. Uçması insanların ilgisi çeker. Pencerelerden bakmaları ilgi çeker. Bunun dışında yani hiç uçağa binmemiş insanlar için uçağa bindim havası verir diye düşünüyorum. İlgi görür, görmez değil. Aynısından Konya, Konya'da varmış. Daha önceki videonun yorumlarında Konya'da olduğunu söylemişti bir arkadaş. Vardır mutlaka. Biz iddia etmiyoruz ilki Sakarya'da yapıldı diye. Biz Sakarya'da açılıyor şeklinde. Uçak kapı açılıyor şeklinde. İlk videomuzu zaten Mart ayında mı ne çekmiştik. Haziran'da bir daha çektik. Çünkü uçağın gölgesine sığmıştım ben. Gölgesi güzeldi. Hava sıcaktı. Akşam beş gibi. Belki Türkiye'nin çok şehir, şehirlerinde var ama Büyük Sakarya Büyükşehir Belediyesi de bunu akıl etti. Buraya getirdi. Evet, şimdi biz artık birazdan buraya geçer yani cami ve uçak deresini tuvalet alanında gösterip videomuzu internetimizin fotosu da var. Canlı yayını devam edelim. Ama şu voleybol alanları yeni galiba. Bir tane orada var ama yok. Kendileri asmışlar ağaca. Evet, voleybol filelerini voleybol filelerini taşımışlar. Burada da takım çalışması. Evet, var orada. Takım. Burada da bir Burada hatta yedi kişi var bir yerde. yedi kişi orada da herhalde. altışar iki grup. Voleybol biliyorsunuz.
Vermiyoruz. Çaldık bunu.
Voleybol altışar altışar on iki kişilik takımla oynuyor. Tabii bu ideal bir voleybol ölçüsü değil ama şu anda voleybol oynayanlar bu işi iyi düşünmüşler. Evet, şu anda servis attı. Evet. Evet, futbol oynayanlar da burada. Evet. Evet, futbol oynayanlar da orada. Arapça konuştuklarına göre herhalde Suriyeli ya da Araplı göçmenler. Donatım Partizanı, işte Türkiye Ziraat Donatım Kurumu. Evet. Orada ilaçlama var. Sineklere karşı bir ilaçlama var. Park içinde. Evet. Donatım Kurumu, Türkiye Gıda Donatım Kurumu. Donatım Park. Camiye geldik şu anda. Işık yanmaya başladı. Futbol sahası içeri gibi. Işıklar yanmaya başladı. Park alanında. Şimdi cami ve tuvalet alanına geldik. Su buz gibi akar burada. Nemli çünkü. Biraz ısınmış ama yine şey, geçen de daha soğuktu. Evet, kahve bölümüne geldik. Akşam namazını bekliyor vatandaşlar. Şu anda. Evet, şimdi Çark Mesile'ye geldik. Çark Mesile'yi gösterip videoyu canlı yayını kapatalım. Çark, Çark Mesile boyunca gideceğim için görmüş ama. Zaten yolun altından, araba yolunun altından alttan geliyor. İşte köprü yapmışlar. Çark Mesile devam ediyor böyle akmaya. Oradan da Çark Mesele'yi besleyen bir su geliyor. Gördüğünüz gibi.
Gayet güzel ancak yıllar önce buralarda balık avlanıyordu. Şunlar yoktu. O zamanlar bunlar yoktu. İnsanlar şuralarda inebiliyorlardı yıllar önce. on sene önce böyleydi. Şimdi balık avlamak için kaldırıp mümkün değil yani. İnsanların aşağıya inmesi mümkün değil. Evet, kent.
Balık avlama yeri orada. Bir iki tane var.
Evet. Yani balık avlama yeri yeri var ayrıca. Bir iki tane olta var. Evet, onların da yerleri ayrılmış tabii. Peki müzik sesi de geliyor. Şimdi müzik sesi telife girmesin. Hemen kapatalım canlı yayını.